Herkese selamlar. Ben RESİNNO OTP kled oyuncularından bir tanesiyim. Karşımızda Wukong var abi. Jungle'ın da presi almış gelmiş. Bakalım. Ben de jungle'ımı aldım geldim. Bekleseydik gelirmiş bak. Bir invade gittik de boş geldik. Şimdi Wukong saldırı hızım biraz fazla değil mi koçum? Bir tık girişte fazla vurdum. Şunu at. Ah, durmasam orada. Şunu da vur. Bir tık geri duracağız abi. Şu bineği alacağız. O Q'yu atamadık diye şu an kesemiyoruz çocuğu. Şimdi E'sini açtı. Q'su ile beraber vurur yani. Şuradan fazla vurur. Bir tık geri oynayalım da. Şu bineği alalım, tekrardan oynamaya devam ederiz. Ne skill açtı bu, Q atsaydı üstüme oynardı ya.
İlk kan döküldü. Çok güzel.
Hoppa, hem de bizim Yasuo ADC'mizden.
Aha.
Şaşırtıcı.
İkinci kan da benden geldi.
Şöyle ben de 3. kanı alayım. Ölmezsen tutuştur atacağım. Şöyle sıçratacağım. Ne yapacağım? Çakala bak ya. Tutuşturma ölmüyor. 3 bende de mi? 3 bende. Tamam, yetiştik. İlk 3'teyiz. Yani canım manım varsa gel bir tur daha oynatırım.
Buna da geleceğim. VV buralarda olabilir yalnız. Scuttle'da muhtemelen.
Sıkıntı yok. Ben şöyle yavaş yavaş bineğimi alacağım.
Şöyle bir bakalım Scuttle'a. Almış.
Warwick mid'de. Ben buradayım. Buraya totem salladı.
Tamam kanka, duvardan geçelim, sıkıntı yok.
Ya devam etsin. Şu an ben iyi durumdayım. Cesareti mesareti iyice topladık.
Geliyorum kanka.
Hop. Tamam.
Flash'ı var mı? Gel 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 gel.
Yok yok, hiçbir şey yok. Sen bir yavaşlat, ben ona Q'sunu atarım.
Okey, çok iyi. Bir daha yavaşlattım.
Tamam, öldü.
Yat aşağı.
Tamam.
Sen de öl.
Buna da dive'ımız var ha. Eğer burada durursa, zorlarsa.
Yakınlardayım kanka. İtelim mi orayı?
İt it. Eğer kule altında durursa dive'a gireriz.
Tamam. Keşke ben alsaydım. Yolunu keselim mi bunu?
Geldim.
Çıkman lazım.
Şöyle çıkalım abi.
Tertemiz oynadık gene.
Her zamanki gibi abi. Bu beni keser mi?
Tamam.
Kes.
Sen bir geri gel.
Şöyle bir slow koyalım ona.
Halledeceğim ben onu. Okey.
Kanka çok az kaldı dönüşüme bak.
Vallahi gireceksen tekrardan girerim.
Hadi girek lan.
Hadi girelim. <laughs> Mal oldular mal. <laughs>
Bir derecene gideceğim ben hemen.
Yerlerinde ben keseceğim onu. Sen istersen farklı site'a git.
Tam botta.
Şu an çıkmadı diye redinde öyle duruyor. Lane'i itip geri çıkıyorum. Lane'i itip geri çıkıyorum. Aha midde pire gördüm. Pire gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Oha.
Thresh. Aa, Wukong burada.
Thresh geldi düz vuruşla çaldı biliyor musun?
Yok artık.
Geldi düz vuruşu koydu gitti. Geldim.
Kanka bana acil bir yardım lazım.
Geldim geldim. Şu fake'i zaten. Fake'ini de keselim.
Gel baba, bunu keseriz.
İstediğine devam et. Ben tanklarım. Şurada bir Wukong geldi. Ben bunu tutuştur bıraktım.
Bastım. Yatın aşağı oğlum. Tamam. Ha, çalmadın mı?
Hiç niyetim yok.
Devam ki, devam ki.
Bak.
Koyacağım flash aha.
Çok güzelsin sen ya.
Bizde R yok dayı. Bir tane Zed oynuyor, onu da düşüreceğiz zaten. Öldüm yine.
Şöyle.
Yoldayım ben de.
Tamam tamam, hiç sıkıntı yok.
Bana gerek yok zaten.
Hadi bakayım. Vura vura kafasına keseriz. Gel alamete gel.
Akali niye öldü?
Çökelim alamete de. Wukong gelirse zaten döveriz.
Alalım mı kuleyi, ne diyorsun?
Gel, fark etmez.
Ben salıp gidiyorum abi o zaman.
Okey.
Ejder çıktı çünkü.
Benim buradaki korkum zaten ona yeter. Şş, kendine gel.
Bakalım inşallah.
Onu atlama gibi. Hatada bulunma, ağzına vururum. Tamam, güzel vurdurduk gene kuleye de.
Abi bizim bot neden gelmiyor?
Ben şöyle gelsem.
Şöyle bir hortlatsam onu.
Bir koştur koştur gelsem oraya. Türk polisi gibi. Bir tık geç gelsem ama gelsem.
Ah, ulti basamadım stun'dan ya.
Bot neyi bekledi abi, ben onu anlamadım ya.
Ben çok geç geldim ya.
Beklediler, gördüler yani orada olduklarını. Oğlum gidilmiyor, gel buraya. Sen de gel. Tamam, öldüm ben. Thresh konu mankeni gibi yürüdü abi yanımda.
Şş, hayırdır sen? Oğlum hayırdır? Oret benim lan. Ver lan orayı bana geri. Tamam tamam, senin olabilir. Valla. Vallahi bak.
<laughs>
Sıkıntı yok, topuk. Topuk bizim işimiz. Haydi bakalım Akali, oyna dedin, oynadık.
Uuu. Öldü mü?
Benim ölmeme değecek kadar değildi.
Karabaltayı alayım artık. Olay mı var? Geliyorum.
Vallahi olay şöyle yaparız, şöyle yaratırız.
Bir tane kuş hala kesmedik lan. <laughs> Koydum W'ye ama.
Hadi binek, haydi binek, haydi binek, gel artık.
Bir W daha var mı?
Bu sefer sakin oynayacağım.
Kankacım ne yapıyorsun?
Şöyle. Tamam. Bir de şöyle yapalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bir de sana böyle. Sen öleceksin oğlum. Senin yüzünden çok skor verdim ben.
<laughs> Adamları parçaladık gene.
Sen öleceksin.
Wukong burada gördüm.
Tamam, öldüm. Oy oy oy, bana bir tık gene kızmışlar.
Neler oluyor?
Kurtardın. Tamam. Yine ölmedik. Bugün de yırttık Rıza Baba. Teker teker. Yok yok. Ben bu içe girdiğim zaman fazla damage yiyorum. Komple içe girince olmuyor. Şimdi çıkar çıkmaz baron yaparız diyeceğim. Yasuo gelirse yaparız.
Yaparız yaparız. Onlar yapmazsa tabii.
Yok, onlarda yapacak cesaret sanmam. Benim ultim var. Sen Thresh doğuyor. Sen doğuyorsun. Yetişiriz.
Warwick benim maviye mi yürüdü, barona mı onu düşündüm ya.
Hadi koş koş arkamdan bir baron deneyelim bakalım.
Böyle uzak görüş basalım.
Sende uzak görüş var. Ben almaya akıl edemedim. Bir bakayım bir. Şöyle gider ayak.
Bakayım.
Biri gitti.
Yok.
Şurada birini gördüm.
Ahmet. Aha. Ne yapıyor?
Thresh. Thresh de affetmez Thresh onu. Affeder mi ya? Hareket hızı çizmesi var. Şöyle biri daha gitti.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben Zed'e dönmüyorum. Zed'i halledersiniz siz. Ben şuradan Wukong kovalayacağım. Gel buraya.
Ya Zed dilenme oğlum ya.
Haydi Yasuo. Bir yavaşlatıver oğlum. Bir hortum alayım. Seni keseceğim, gel.
Bir alev daha varmış.
Tamam Nami. Tamam. Özür dilerim Nami. Pardon Nami.
Oyunu mu bitiyorsunuz lan?
Yo. Öyle ben adam kovalıyordum. Eğleniyorum biraz. Şuradan alevi de çekelim.
Biraz eğlenelim.
Şöyle Warwick gitti. Oynarız yani, devam. Bunlar da beni kesecek adam şu an yok. Ama böyle toplu olursa olmaz tabii. Şöyle Q dön Q dön. Tamam, Akali topladı arkamda. Dur bakayım, Türk polisi gibi biz gidelim.
Geliyorum abi, ben siz parti yapıyorsunuz oğlum. <laughs> Ne yaptın?
Yetişeceğim. Yetiştik hadi. Yaparız biz orayı iki kişi. Ben flash'ımı attım.
Hadi.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor.
Abi hepsi flash'ı bize mi saklıyor ya?
Öleceksin öleceksin. Sen öleceksin. Tek bir tanesini mi kestik? Ben bir tane flash'ı gördüm de diğerlerini hissetmedim.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ben Darkin'im, unuttun mu Zed? Gel buraya. Buraya gel.
Buraya geleceksin. Öleceksin. Sen buraya geleceksin.
Buraya gel dedim sana.
Tuttum. Evet, şifa attı.
Ah be. Ben de arkasına koydum W'ye, olmadı. Tuci ne yapıyorsun oğlum sen? Bak çok kaşınıyorsun ama kessin sanırım beni.
Eyvallah, yaklaşamadım bile.
Hadi gidelim ya. Boş ver bana 2v5 at.
Haydi bizimki çocuklara da alıyorlar. Koş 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 koş.
Lan siz şekil mi yapıyorsunuz? Oğlum. Gel lan buraya.
Şöyle bir gitsin. Bu fake mi? Evet. Şöyle iki.
Şöyle iki. Gel buraya. Buraya gel.
Sen buraya geleceğim. Bak bitiririm ha. Alırım Nexus'unu.
Alırım Nexus'unu.
Güzel kase.
<laughs> Evet, lider biziz. Yasuo kim köpek? Tanklamada sen birsin bu sefer. 41-39. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.